Merhaba, merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba. Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Bir bakışta dört köşenin bugünkü konusu Townscaper. Şehir manzarası. 500 megabayta yakın bir boyuta sahip, tam bir çerezlik ve stres atmanıza yardımcı olacak bir oyun. Haydi bakalım. Beğenini, yorumunu eksik etme diyorum. Tam gaz devam. Haydi bakalım. Şehir manzaraları. Şehir manzarası. Townscaper. Evet dostlar. Bu şekilde ben burada bir şeyler yapmaya çalışmıştım. Ve hemen şöyle yapacağız. Çok keyifli ve dediğim gibi 500 megabayta yakın bir boyuta sahip, çok keyifli. Bildiğin tam bir stres atmaya yarayan güzel bir oyun. Hemen yeni diyelim. Bu arada Türkçe. Yeni diyelim. Hemen başlıyoruz. Beğenini, yorumunu eksik etme. Bak şimdi. Şöyle başlayalım. Tamam. Şu şekilde şehir manzarası. Şu şekilde bir şeyler yapacağız şimdi. Aynen. Allah Allah. Köprüler möprüler. Şimdi şöyle bir şeyler yapalım. Heh. Bak. Bunlarla şunları birleştirelim. Dediğim gibi bayağı keyifli. Şu sırada şunu da renklerini de ayarlayalım. Kırmızı yapalım bari. Bir iki mevzuyu kırmızı yapalım. Şöyle ayarlayalım. Tadından yenmez. Şimdi rastgele yaptım da o videoya başlarken benim yaptığım daha güzel duruyordu. <laughs> Dur şimdi şunu toparlarız. Şu kamera açısını bir ayarlayalım. Şöyle şehir manzarası yapacağız. Güzel bir şekilde şehir manzarası. Tamam. Şöyle olacak. Hı.
Efsane. Tadından yenmez. Şimdi dostlar şöyle şöyle. Heh, ya. Tamam. Zoom olayımız var, tamam. Ben de diyorum ne ya. Tamam, okey. Bak. Şöyle şunları birleştirelim ilk önce. Tamam mı? Birleştirelim. Ondan sonra buralara neler yapabiliriz onlara bakacağız. Tamam. Şöyle birleştirelim. Çok keyifli. Ben çok beğendim. Baksana şuraya. Şunları da birleştirelim. Şunları birleştirelim. Ondan sonra burada şehir manzarası. Gabi'nin şehrine bakacağız. Evet. Haydi bakalım. Her şeyi birleştireceğim. Şöyle. Heh. Şu da var bak. Birleştirmemişiz. İnanılmaz. İnanılmaz. Abi ben çok beğendim bu oyunu ya. O yüzden de bir bakış, yani bir ilk bakış yapmak istedik. Bir bakışta dört köşe serimizde olsun istedim. 500 megabayt. Ha, şeyi de söylemeyi unuttum. Şu anda Game Pass üyeliğim var. Game Pass'te olan bir oyun bu. Townscaper. Şehir manzaraları. Game Pass olan arkadaşlar varsa değerlendirebilirler. Çok keyifli. Gerçekten çok keyifli. Şuraya bak ya. Allah Allah. Tam benim şehrim olacak. Evet. Sonra ne yapacağız? Buralara ev koyacağız. Rengarenk. Benim şehrim olacak. Şehrin sınırlarını belirleyeceğiz. Evet, çok güzel. Hadi bakalım. Bir yandan da yan ekrana bakıyorum, kayıt alıyor mu almıyor mu diye. <laughs> Keyifler.
Evet. Şuradan da bir geçiş olsun değil mi? Evet. Orası bir geçiş olsun. Orası bir boşluk. Viyana yapacağız burayı. Gabi'nin Viyana kenti. Şunu da birleştirelim. Hı. Buraya giriş de şurası olsun ya. Şunun altından giriş yapsınlar. Açıklık bıraktık. Bari oradan girsinler. Şu şekilde. Tamam. Şimdi. Oo. Burada doldurabiliyorsun. Çok iyi. Yani görsel olarak baya baya kendinden emin. Harbiden. Gel de stres atma ya. Çok keyifli. Şimdi girişimiz şöyle olacak. Bak. Efsane. Aa, bir dakika. Giriş şurası olabilir. Ya da olmasın, bir dakika. Tamam. Evet. Abi ne keyifli ya. Aha, çok iyi. Harbiden. Tamam. Şu giriş şöyle bir şey yapabiliriz ya. Bir dakika. Şöyle bir bakalım.
Yani şurası şuradan şöyle gelecek. Şurası bak burada. Kendi içinde buraya da çıkıyor. Burası kapalı. Evet. Bambaşka bir harita oldu. Enteresan. Harbiden enteresan. Keyifli. Şimdi asıl güzel olan geliyor. Asıl güzel olan rengarenk. Asıl güzel olan geliyor. Her yere, her yere. Bir de şöyle bir şey var. Bir daha bas, bir daha bas. Büyütebiliyorsun. Çok iyi ya. Bak bak. Mevzularımız da var şöyle. Şöyle şuraya yapabiliriz bak. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Tamam. Pizza kulesi yapacağız. Gabi'nin İtalya'sı. Oo, çok iyi. Tamam. Hemen renk seçelim. Tabii böyle yaparken de buralarda. Oh. Abi çok güzel oldu. Bu arada buna devam edebiliyorsun. Şeyi yani sonsuz. Şuraya bak. Sonsuz yani koskoca bir şehir manzarası yapabilirsin. Kendine ait bir şehir yapabilirsin. Çok iyi. Çok iyi. Şöyle bir yerleştirelim hemen. 1, 2.
Sessizleştik. Keyifli. Çok güzel. Yapıya bak. Allah Allah. Biz neler yaptık böyle? Şunlara yanlışlıkla basmayayım da ben artık. Çok keyifli dostlar. Vallahi öyle. Vallahi inanılmaz. Merdivenlere bak. Yerleşim. 10 numara 5 yıldız. Şuraya bak. Abi çok güzel oldu ya. Baksana. Harbiden çok güzel oldu. Manzaralar fora.
Bak bir de şöyle bir mevzu da var. Yani her şekilde değiştirebiliyorsun bak. Şuraya alıyorsun. Rengarenk bu şekilde de olabiliyor. Bak şuraya aldım. Süper. Wow. Bu şekilde de değiştirebiliyoruz. Çok iyi. Vallahi arkadaşlar, bunun sonu yok. Tadından yenmez yani. Harbiden tadından yenmez. Dostlar. Dediğim gibi %100 tavsiye ediyorum. 10 numara 5 yıldız. Abi tadından yenmez dostlar. Şuraya da alalım. Baksana ne güzel oldu. Harbiden. Şehir manzarası.
Çok keyifli. Cidden çok keyifli. Şu an her yeri değiştirmek istiyorsun. Evet dostlar, bir bakışta dört köşenin de sonuna gelelim. Çok da fazla uzatmaya gerek yok. Şiddetle tavsiye ediyorum. Tam tamına stres atmak için birebir bir oyun. Gerçekten tadından yenmez. Harbiden öyle. Şöyle biraz daha zoom yapalım. Şehir manzarasına bakalım. Hoppala. Gabi'nin şehri. Görüşmek üzere. Hadi bakalım, beğenini yorumunu eksik etme. Dikkat et kendine.